Kısa bir sohbet olacak. Evet kardeşler, birinci bölümümüzde ne demiştik biz? O gülü güzel kokla, dikenlerden uzak dur, sahtelerden kaç, gerçeklerle hemhal ol diye bu minvalde bir sohbetimiz olmuştu birinci bölümde. Yine ikinci bölümde bunun tamamlayıcısı olarak, birinci bölümü tamamlayıcı olarak bunu okumak istiyorum sizlere. Burada diyor ki yine bakın bu yedinci makale diyor. Bu makalede şu beyan olacaktır. Şevk ve rikkat, yürek yufkalığı, suzu güdaz, yanıp yakılır. O alemden, gayb aleminden gelen bir koku gibidir. Ya bu dünyadaki Cenab-ı Hakk'a olan bir özlem, bir iştiyak, bir şevk, bir yanma, bir yakılma o alemden gelen bir kokudur diyor arkadaşlar. Mana aleminden gelen bir kokudur bu. Bak. İnsanın o halleri arttıkça gayb aleminden duyduğu kokular da artar. Ve o kokular nispetinde kurbet hasıl olur. Yani o kokular sayesinde Allah'a yakınlık meydana gelir. Kurbiyet. Görmüyor musun ki kedi ile köpek et ile ekmeğe kokularıyla nasıl kavuşuyorlar? Ve gerçekten hakikaten geçen bir yerdeydim. Bir galiba A101'in önüne durdum bir yerde. Eleman, orada çalışan eleman bir ekmek çıkarttı. İki tane köpek vardı orada. Bir tane de çok uzakta bir köpek vardı. Dikkatimi çekti yani şöyle bakıyorum. Oraya koydu o hayvanları yesin diye artık bayat ekmek veya tarihi geçen bir şeyler mi? Oraya koydu. Oradaki yakındaki köpekler hemen geldiler, o yemeye başladılar. Uzaktaki köpeğe bir baktım böyle yavaş yavaş ora bura gezinip duruyordu. Bir durdu şöyle, kulağını bu tarafa dikti. Baktım bir müddet durdu şöyle. Hemen o tarafa doğru hızlı hızlı adımlarla geldi, o ekmeği buldu anında. Ve hayret ettim ben, dedim aman yarabbi bu nasıl bir burun böyle. Pişmiş bir yemek olsa neyse. Koydu oraya, ya kekti ya ekmekti yani. Ama bayağı bir mesafe var arada. Anında burnuna gitti o koku. Anında. Demek ki bakın bir hayvan bu kokuyu alabiliyorsa diyor burada sen insan olduğun halde kokudan mahrum olduğunu zannetme. Senin de koku alıcı hassaların var. Bunları çalıştır diyor. Bunları çalıştır. İşte bunlar şevk. Allahu Teala'ya karşı bir istek, bir özlem, bir iştiyak. Bunlar manevi radarlardır diyor. Manevi radarlar. Bakın. Her kim bu kokuları duymuyorsa meskumdur. Yani zükkam hastalığına tutulmuştur. Zikirle, itaatla, dua ve tazarru ile meşgul olursa bu hastalık zail olur ve koku almaya başlar insan. Bakın zikirle, ibadetle, Allah'a kulluk yolunda ciddi manada çalışırsa bu manevi koku alma duyusu açılır.
Çünkü o koku insan için kılavuzdur. Talipler yolunu daima o koku ile belirlerler. Kokunun artması o muazzam ve kıymetli hazineye yaklaşmış olmanın delilidir. Yani koku ne kadar güçlü gelmeye başladı, o iştiyak ne kadar fazla, azim, gayret ne kadar fazla, aşk ne kadar fazla, o kadar menzile yaklaştığını gösterir o diyor bakın. Ne kadar istiyorsan Cenab-ı Hakk'ı. Sen kediden de mi gerisin ki yemeği kokusunun deliliyle buluyor? Köpek de ekmeğe kokusundan erişir. Kapı kapı dolaşarak kokunun geldiği yeri keşfeder. İnsanın ilk yolu kokudur. Cihetten münezzeh olan Allahü Teala tarafına koku vasıtasıyla gidilir. Allah cihetten yönden münezzehtir. Ama Allah tarafına diyor ancak bu manevi kokuyla gidilir. Tarikat babında kokuyu aynı visal bil. Eğer tarikat manasında bu kokuyu söyleyecek olursak diyor arkadaşlar, o kokuyu aldığın gün Allah'a ulaştığını bil. O kokuyu aldığın gün o vuslattır. Aynen vuslattır o kokuyu almak. Ta ki bu gizli sırrı anlayabilesin. Tarikat yolunda duyulan zevk ve neşe koku mesabesindedir. Eğer bu tarikata geldin, şu sohbet sana bir zevk veriyorsa, sana bir neşe veriyorsa, kalbini harekete geçiriyorsa, Allah'a karşı bir özlem, Resulullah'a karşı bir özlem hissi veriyorsa, arkadaşlar bir lezzet alıyorsan buradan, hoşuna gidiyorsa, diyor ki bak bu kokudur, koku, manevi kokuyu senin burnuna çalmışlar. Gönül burnuna. O ziyadeleşince korkma, maksadına erersin. Bu arttığı zaman maksadına erersin. Bakın bir misal vereyim. Şah-ı Nakşibend Efendimiz şeyhini ziyarete gidiyorlar. Emir Külal Hazretleri'ni ziyarete gidiyor. İştiyaka bakın, özleme bakın, aşka bakın. Yani bu hale gelmeli diyor, bu koku bu kadar artmalı. 500 kilometre yol yürüyerek gidiyor bu şeyhini ziyarete. 500 kilometre. Ve yine kış günü yola çıkmış. Zannedersem kar yoktur. Kar çok olsa çıkamazlar o zaman da, belki atla gidiyor, belki eşekle gidiyor. Tabii zannedersem ki yolda kar başlıyor, tipi başlıyor ama geri dönmüyor. O 500 kilometreyi o soğukta, karda, tipi de kat ediyor ve şeyhinin dergahına varıyor. Kapıyı çalıyor. İçeriden kim o diyorlar? Bahattin diyor. Tabii o zaman Şah-ı Nakşibendli yok. Şah-ı Nakşibend, Bahattin Hazretleri yok. Şeyhe diyorlar ki efendim Bahattin geldi. Gönderin gitsin diyor. Gönderin gitsin.
Diyorlar ki kardeş kabul olunmadın, gidecekmişsin. Şöyle birkaç adım atıyor. Diyor ki Bahattin, nereye gideceksin? Bu kapıdan başka gideceğin yer var mı senin? Bu kapı dergâh-ı ilahidir. Bu kapı hakkın kapısıdır. Kovulsan da gidemezsin, dövülsen de gidemezsin burada. Gitmeyeceksin. Kapının eşiğine oturuyor. Sabaha kadar. Emir Külal Hazretleri sabah namazına çıkmak için kapıyı açtığında bakıyor ki Şah-ı Nakşibend. Zannedersem o gece Şah-ı Nakşibend olmuş o gece. O mühür vurulmuş, o belgeyi almış. Diyor ki oğlum Bahattin sen gitmedin mi? Sultanım gidecek yerim mi var ki diyor. Bu kapıdan başka gidecek yerim mi vardır? Burası dergah-ı ilahidir. Buranın olduğu gibi. Oğlum diyor bu gece diyor sabaha kadar ne var ne yok hepsini aldın benden. Benden hepsini aldın. Hemen içeri alın diyor evladımızı. Çorbasını pişiriyorlar. Isınmasını hallediyorlar ve şeyhlik hilatini giydirip gönderiyorlar o gün oradan. Şeyhlik hilatı alıyor. Yani böyle bir iştiyak olduğu zaman vuslata ulaşırsın, korkma. Şeyhini bu kadar sevdikten sonra korkma, vuslata erdirirler. Dergahları, sohbetleri bu kadar seversen, bu kadar aşık olursan menzile ulaşırsın ki bu kadar iştiyak da vuslatın habercisidir kardeş. Vuslatın habercisi sevmek, özlemek, aramak, talep etmek. Sözden, nasihattan zevk ve lezzet alamıyorsan şüphe etme ki emelinden mahrum kalırsın. Söylenen sözlerden lezzet almıyorsan, şeyhinin sohbetinden bir cezbe gelmiyorsa kalbine, gözünü yaşartmıyorsa, seni ürpertmiyorsa, ağlatmıyorsa sen vuslattan nasip alamazsın diyor. Çünkü sen zakkuma hastalığına tutulmuşsun. Git zikre devam et. Çünkü kokusuz hiç emeline nail olamazsın. Allah'ı çok zikret de diyor, o burnun açılsın. Ve feyiz gelsin, feyiz. Mücahedeye koyul, cihad et nefsinle. Oruca, namaza devam et. Zekatını ver ve diğer ibadetlerine sıkı sarıl. Hayra ve hasenata devam et. Suçunu, günahını düşün. Pişmanlık getir ve tövbe et. Ağla. Ta ki Allahu Teala'nın rahmetine kavuşasın. Bu amellerden sende zevk ve neşe husule gelir. Can ve kalp gözün açılır, her şeyi alemi manada seyretmeye başlarsın. İşte koku dediğimiz şey o zevktir. O arttığı zaman canın gamdan kurtulur. Ondan sonra koku delaletiyle yoluna devam edersin. Canın Allah'ın rahmetini cezbeder. Artık senden korku gider. Ve Allah'ın rahmetini cezbeder hale gelirsin.
Çalış. Eğer talihin yar olursa sana manevi şahlık ve taht yolu açılır. Manevi yolda şah olursun ve manevi tahta oturursun. Yani kulken sultan olursun. Mükafata erer sultanlar gibi taç sahibi olursun. Cenab-ı Hak sana bir rütbe verir, makam verir, mevki verir burada. Çünkü bu atiye sadıklara mahsustur. Çalışan bu yolda mahrum kalmaz. Çalışan bu yolda mahrum kalmaz. Himmet atını menzil maksuduna kadar sür, durma. Himmet, gayret atını menzile kadar sür. Sen bundan zevk almamaktan yese düşme, çalışmakta devam et. O dildarın visalini temennide bulun. Yani ümitsizliğe düşme, korkma. Sen çalışmaya devam et ve o Cenab-ı Hakk'ın visaline kavuşmak için canhıraş bir şekilde çalış. Çünkü bir söz vardır mesela, <clears throat> Beyazıt-ı Bestami'nin olsa gerek, der ki hiç kimse Cenab-ı Hakk'ı arayarak bulamadı. Fakat bulanlar arayanlar oldu. Ya aramayla falan bulunmaz Cenab-ı Hak. Münezzehtir aranmaktan bulunmaktan ama bulanlar da hep arayanlar oldu diyor kardeşler. Bulanlar da arayanlar oldu. Sen aramaya devam et. Ve ümitsizliğe kapılma. O kavmin haline bak, düşün ki onlar maksuduna yol buldular ve Hakk'a vuslata kemale erdiler. Onların halini teemmül eyle, o aşıkların, vuslat edenlerin halini düşün. Ümidin kuvvetlensin, talep yolunda Allah'ın yardımına mazhar olasın. Çünkü talip yolunda fani olunca saf ruhu rahmetle dolar. Talip yolunda fani olunca kendini bu yola feda edersen saf ruha ulaşırsın ve rahmete nail olursun. Şah onu istikbal etmek için gelir, onunla münaka etmek için lütufta bulunur. Ey fakir, amel züğürdü, nevmid olma, ümitsiz olma, ümidini kesme. Talep yolunda ölürsen de gam yeme, hiçbir şeyi kaybetmezsin. Bu yolda emir olarak ölmüş olursun. Ola ki vuslata ulaşamadın, ulaşamadan da bu azim ve gayret içinde vefat ettin, sen şah oldun demektir. Korkma diyor artık. Sen hani bizim buranın tabiriyle avamca sen artık aşığı kurşunladın. Çünkü o talep üzereyken vefat ettin. Ümit, iman, yeis küfürdür. Yani imanda ümitsizlik, korku, Allah'a karşı bir ümitsizlik, ben yapamam, ben olmam, ben bittim, ben tükendim, bu olmaz. Bu küfürdür. Çünkü bunu Kur'an-ı Kerim'den oku diyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de ne diyor?
Sakın sakın diyor Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden kafirler ümidini keser diyor. Arkadaşlar. Onun için Rabbimiz Teala Hazretleri aşkımızı, şevkimizi artırsın. Ve bu aşk ve şevkin neticesinde de gönül burunlarımızı açsın ki biz o manevi kokuyu Cenab-ı Mevlamızın, hani Efendimiz Aleyhisselam ne yapmıştı? Yemen'e doğru şöyle dönüp de içine doğru çektiğinde ben Yemen'den Rahman'ın kokusunu alıyorum dediği gibi inşallah döndüğümüz her bir taraftadır Rahman'ın kokusu. Her bir taraftan, her bir nesneden Rahman'ın güzel kokusunu almayı ve doya doya içimize çekmeyi nasip eylesin. Allah sohbetimizi kabul etsin. Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.